Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Bu sefer sohbet edeceğiz. Böyle fix bir konuya değinmeyeceğim. Pazar sohbeti, sizle yine karşılıklı bir sohbet yapacağız. Şimdi ben yüz bin abone seviyesinde bunun videosunu yaparken size geçmişimi anlattım. Hangi işler yaptığımı, teknik tarafında işin çalıştığımı, satış tarafında, pazarlama tarafında, bunların hepsinin bünyesinde otomotivde bulunduğumu anlattım. Uzun süre satış sonrası işi yaptım. Bakın size bu kanalı açtığımda özellikle teknik videolar anlattım. Teknik videoları bırakmamın temel nedeni insanların bir şeyleri anlamak, dinlemek istememesi ve bambaşka yorumlaması. Çok güzel örneği. Mesela on kişi beğendiyse bir videoyu, teknik videoda bir tane saçma sapan yorum geliyor. Ben tüm yorumlarınızı okuyorum. Yorumlara tepki verecek zamanı bazen bulamasam da işte bana direkt bir sorunuz varsa yorumlarda da mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum. Tüm yorumları mutlaka okuyorum, emin olun, ama saçma yorumları da siliyorum. Saldırı yorumlarını siliyorum. Kimseyle uğraşamam, kusura bakmasınlar. Yani böyle kimseyle YouTube üzerinden kavga edemem. Canı izlemek istemeyen varsa izlemek istemez zaten. Bunları da bir kenara atıyorum. Çünkü böyle insanlar var. Sizle kavga etmeye çalışanlar var sürekli. E bunları engelliyorum açıkçası. Yani o zaman izleme kardeşim. <laughs> Kavga etmeye geliyorsa. Şimdi herkes fikirlerini beyan ediyor. Biz de fikirlerimizi beyan ediyoruz. Burayı izleyip izlememek tabii ki bir özgür irade. Katılıp katılmamak özgür irade. Biz sadece bir yorum katıyoruz bunlarla ilgili. Teknik videolarda bu iş daha da ileri seviyede. İşte ne paylaştım O A ikide? O A iki kanalına attım. Bu tarafta koymadım özellikle. Teknik video serilerinden, eski yaptığım işlerden bir tane yine örnek yaptım. Aslında bu bilgiler oldukça faydalıdır ama doğru taraftan algılarsanız. İşte bir iki PureTech motorun zayıflıklarını anlattım. O A iki kanalında bulabilirsiniz. Yağlı triger sistemi ile ilgili bir anlatım yaptım. Hemen yorumlarda geliyor. İşte senin vay efendim Volkswagen'in var da Peugeot grubunu kötülüyorsun da. Yani ben bunu alırken Peugeot grubundan bir araç alamaz mıydım? Her şeyin bir nedeni var. E onun da D S G'si bozuluyor ya. Evet, D S G'si bozuluyor ama öbürkünün motoru bozuluyor. <laughs> Yani evet ya, böyle saçmalıklar var. İnsanlar böyle bir garip bakıyor ortalığa. Şimdi bir tanesinin ürünü görüyorsunuz. bir iki PureTech'ler göz göre göre. İşte yağlı kayış sistemi yüzünden kırk beş binde falan böyle sorunlar çıkarmaya başlıyor ve ağırlığı yüksek. E bu tarafta da D S G'de de mekatronik sorunları yaşanıyor. Şimdi buradaki mekatronik sorunu o bir iki PureTech'in sorununa göre çok daha basit bir sorun. Yani otomobilleri değerlendirirken böyle değerlendirin. E, sorunsuz ürün yok mu? E, Toyota'sı, Honda'sı sorunsuz değil mi? Değil.
Her ürünün sorunu var. Her ürünün problemleri var ama problemin ağırlığı önemli. Problemin önemi önemli. Yani ürünleri seçerken bunları araştırmanız lazım. Ben size doğrularını anlattım zamanında bir makine mühendisi olarak neyin ne olduğunu anlattım. Ama usta masallarına o kadar inanmış ki insanlarımız usta masallarını dinlemek istiyor. Mantığını da anlatsak insanlar anlamıyor. Yorumlarda bir sürü kavga etmeye gelen oluyor. Ben o yüzden teknik videoları bıraktım. İşte mesela D S G'de yok işte saçma saçma şeylerde bile, yani nasıl diyeyim size, sürücü kursu videolarında bile işte vitesi nasıl P'ye alırsınız otomatikte. Yok boşa al, arabanın yükünü al, el frenini çek, bilmem ne P'ye al. <laughs> Ya yok böyle bir şey. <laughs> Böyle bir şey yok ya, otomatik şanzıman onarımı yaptık diyorum. Bak Türkçe konuşuyorum ya. Otomatik şanzıman onarımını yapan bir işle çalıştım. Ya ne N'yi alması, ne yükü alması, ne P'yi alması. Böyle alırsan şanzıman dağılır. Ne dağılacak kardeşim? Yani P kilidi ayrı bir parça, şanzıman ayrı bir parça. O P'ye taktığınızda oturan kilit bir tane kilit mekanizması. Basit. Yani oradan şanzıman dağılırmış, araba ölürmüş, böyle bilmem ne olmuş. Ama şimdi bunu bile, şu videonun arasında anlattığım şey bile bir sürü itiraz gelecek. Onun için siz alın kardeşim N'yi, el freni çekin P, uğraşın her seferinde. Her seferinde güreş edin ya işte D S G'de bilmem ne. D S G'li araba kullanıyorum. Lap diye P'ye çekiyorum. Eğinmiş bilmem neymiş, oymuş buymuş. Bu işin hikayesi. Sadece, sadece şudur. Çok dik yerlere koyduğunuzda, böyle eğimli yerlere koyduğunuzda o bahsettiğiniz işte P kilidinde kilit biraz zorlar. O da biraz zorlamayla çıkar. O zorlama istemiyorsanız işte o formülü o zaman yapabilirsiniz. Ama riskiniz bu sefer el frenine yük biner, şanzımana yük binmez. Arabanızın bu sefer kayma ihtimalini yükseltirsiniz. Bir tane P kilidinle ilgili şu tıklama hareketini zor yapıyor diye. Burada seçim sizin. Mevzu budur. Yani normal düz yollar, hafif eğimler, bilmem neler falan, öyle al böyle al. Bu işin hikayesi. Millet alışmış milleti korkutmaya. Bakıyorum şanzımancı da anlatıyor. Ya şöyle yaparsanız ne alakası var kardeşim ya. Ya P kilidiyle şanzımanın hiçbir alakası yok. Yani bir sürü masal var. Masallara inanmayı tercih ediyorsunuz. İşte bir tane video izliyorum. D S G ile ilgili. Bir tane vatandaş diyor ki ya diyor biz diyor mekatronik diye bir sistem var. Şimdi buraya görselleri koyamıyorum bu kanalda. Telif çıkıyor ondan sonra. Yani mekatronik diye bir malzeme var. Bu şanzımanın vites değiştirmesini sağlayan bir malzeme. Basınçlı çalışan bir tane mekatroniğin de tüpü var. Hani biraz araştırırsanız görürsünüz. İşte tüpünün işte bir tane bizim Türk çıkıyor ustalardan. Ya diyor Volkswagen diyor bu tüpü diyor yanlış tasarlamış diyor. Biz diyor tüpü bir daha yaptık diyor. Yok diyor dişlinin arasına diyor o-ring koyduk diyor, bir daha diş açtık diyor. Yani akıl tutulması yani.
Diş açmış, o-ring koymuş, diş açmış. Ya mühendisliğe sığmaz be kardeşim. İki diş arasında o-ringin ne işi var gibi bir sürü soru. Yani böyle saçma sapan böyle çıkarımlar. Şimdi usta arkadaşlar kızacak ama usta arkadaşların çoğunun işi sökmek, takmak, tamir etmek. Onun niye bozulduğunu anlayacak usta sayısı çok çok az. Yorum yapan da bir halttan anlamaz. O tasarımın niye olduğunu anlamaz. Yani böyle bu işin gerçekleri. Ürünün zayıf tarafı. Niye? Mekatronik dediğiniz parça bir tane tüpe bağlı. O tüp de yüksek basınçta çalışıyor. O yüksek basınç da orada her zaman risk oluşturuyor. Ya işte D S G'yi şöyle kullanın. D S G'yi nasıl kullanırsanız ömrü uzar. Yani mekatronik tüpünü siz nasıl gevşeteceksiniz? Ne yaparsanız gevşeyecek. Yok öyle bir şey yani. Bu işler <laughs> video arasında da hiç hapşırmamıştım. <laughs> Neyse bu işler böyle saçma sapan. Yani ustaların hikayeleriyle dolu. İşte otomatik şanzıman. Oo, başladık hapşırmaya. <laughs> Otomatik şanzıman bozulmaz. Ya eskiden D S G'si, C V T'si mi vardı? Otomatik şanzıman bozulmuyor muydu tam otomatikler? Böyle de bir algı var. Tam otomatikler bozulmaz, şöyledir, böyledir. Evet, sistemsel olarak zayıflığı ve nasıl diyeyim size güçlülüğü her şanzımanda farklı. Şanzımanların en karışık olanı tam otomatiktir. Bakın karışık ama uzun süre üretilen bir ürün daha sorunsuz hale geliyor. D S G gibi çift kavramalı şanzımanlar da uzun süre üretildi. Yazılımla hallediyorlar. Bazı şeyleri tasarımını değiştiriyorlar. Bazı sorunlar çözülüyor. İşte mesela motorlarda da aynı şey. bir iki PureTech serisi bittikten sonra göreceksiniz ki yağlı kavrama gidecek. Hatta bildiğim kadarıyla bir iki hibritlerde araştırma şansım olmadı ama bu tarz yorumlar geldi. Zincirliğe dönmüşler. Bilemiyorum. Diyorum ya, bakmak lazım. Ben o tarafına il, şey yapmadım. bir iki hibritlerle ilgili bir bilgiye sahip değilim. Yani bir şekilde sorunlar çözülüyor ama onu baştan tasarlamak maliyetli olduğu için siz o ürünü alıyorsunuz. O sorunlarla yaşamaya devam ediyorsunuz. O sorunları yaşayacağınızı bile bile, bile önlem almanız lazım. Hepsinde böyle. Tam otomatik şanzıman anlattım, itirazlar geldi. Tam otomatik şanzımanın tork konvertörünün içinde balata dedim. Olur mu kardeşim, ne balatası dediniz. Ya söküyorum ben kardeşim. Söküyorum, o balatayı değiştiriyorum. Zamanında yaptığım işlerden biri. Balatanın ne işi var orada ya kardeşim? Konvertörün içinde lock-up clutch diye bir tane balata var. Bir tane sistem var. Özellikle E A T sekizlerde böyle yaylı bir tane kilit erken devreye giriyor. Şanzımanda ne yapıyorlar? Sihirli değnek mi değdiriyorlar da vitesler toparlanıyor? Yani her şanzımanın bir zayıflığı var. Standart Hyundai'deki A T altı ile E A T sekizin dayanımı farklı.
A T altı geleneksel tip normal tork konvertörünün pervane gücüyle çalışıp lock-up clutch son noktada devreye girer. Öyle zırt pırt devreye girmez. Basit bir yapısı vardır. Onun bununla ilgili sorun çıkarma ihtimali oldukça düşüktür. E A T sekiz gibi teknolojik bu çift kavramalı şanzıman hızında vites değiştiren tam otomatiklerde de konvertörün içinde bu lock-up clutch denilen malzeme sürekli devreye girer hızlıca. Yani türbün boşa dönmez, hemen şanzımanı kilitler türbün. Türbünün arkasında böyle türbün yağla çalışan bir malzeme. Plaka disk grubu var. Onlar yağlı sıkar. Bu sistem hızlı sıkar. Hızlı sıktığı zaman da böyle bir tane onun gücünü alan böyle bir tane yaylı malzeme var. O yaylı malzeme de mesela o şanzımanın tork konvertörünün içinin zayıf yanıdır. E A T sekiz tarzı şanzımanların. Daha doğrusu bu işte dokuz illerler bilmem neler hızlı vites değiştiren tam otomatiklerinde zayıf yanı. Hepsinin zayıf yanı var. Yani onun için ürünleri alıyorsunuz, tartıyorsunuz ya hangisini alalım. Teknik tarafta olduğunuz zaman da düşünüyorsunuz ya o zaman işte Toyota'sı sağlam mı? Toyota'da da bir beş atmosferik motor var, güçsüz. C V T şanzıman var, keyifsiz. E, uzun ömürlü. Yani bu sefer de uzun ömürlü diye C V T'si ile ilgili de sorun yaşayanlar oluyor. Honda'nın, Toyota'nın. Onlardaki sistemde bildiğiniz scooterlardaki kayış kasnak sistemi. Her şey kayışa bağlı. Kayış dağıldığında şanzımanı onaracak insan da yok. Onun için bunlar hep böyle. Her üründe sorun var. Sorunsuz ürün yok. Marka bağımlılığını unutun. Peugeot sahibi olan bir şey Peugeot ile ilgili yorum yaptığımızda olan sen markayı kötülüyorsun bilmem ne. Ben her markayı alıyorum. Gördüğünüz gibi Renault'sunu da alıyorum. Volkswagen'i de alıyorum. Zamanında Peugeot'sunu da aldım. Citroen'i de aldım. Her markayı alıyorum ama bilerek alıyorum. Şimdi mesela bahsettiğim size bir iki PureTech motorla ben aldım bir ürün, sorun yaşadım. Aldım işte bakın ödüllü motor diye gördük ondan sonra. <laughs> Ödülü gördük. Sattım yani ürün. Bu tarz. Onun için teknik videoları paylaşmıyorum. Bunlar beni yoruyor çünkü. Milletin anlamaması beni yoruyor. Ya anlatsanız da siz doğrusunu onlar gene bildiğini okuyorlar. Çünkü ben bir tane anlatırken on tane usta çıkıyor. Hikaye anlatıyor. Usta masallarını daha çok seviyorsunuz. Onun için masal serisini rafa kaldırmış oldum uzun zaman önce. Zaten yeni aboneyseniz bunlardan farkında bile değilsinizdir. Özellikle bir piyasa yorumcusu noktasındayım şu an. Çünkü mevcut yaptığım işe paralel şeylerden genelde bahsediyorum. E, operasyonel kiralama işi yapıyoruz. E, operasyonel kiralamaya da bağlı olarak size piyasayı anlatıyorum. Piyasayı takip ediyorum. E, bununla ilgili bilgiler veriyorum. Zaten bu işin içindeydim yıllarca. Yıllarca olmaya devam ediyorum. Toplamda geriye baktığımızda yirmi yıldan uzun süredir otomotiv sektöründeyim. E şimdi tecrübelerimi aktarıyorum. Teknik konuda aktarmak istemiyorum artık. Yani İşte o A iki'de bakın. Şimdi bu veri bilgi faydasız mı? Nerenizde anlıyorsunuz be kardeşim? Yani yağlı sistemin zayıflıklarından bahsediyorum. Bu da yağlı sistemin zayıflığıyla beraber zaman içerisinde yağ iç, karteri içindeki plastik parçalar süzgeci tıkıyor. Tıkayınca motor basıncı düşüyor, yağ basıncı. Motorunuz gidiyor. E baktırın buna yani, uyarıyorum size. Arabanız varsa da aldıysanız da buna baktırmanız lazım kardeşim. Yani bunu niye böyle sal... O markaya sen şöyle dedin, bu markaya hadi onun da bilmem nesini söylesene, hadi onu da anlatsana falan. Ya Allah Allah. Anlatmıyorum yani. Tamam. Rahatlarsınız böylelikle. O bilgilere sahip olmazsınız. Usta masalları dinlersiniz. Bu işten anlayan kaç kişi var bilemiyorum. Neyse. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.